Tekrardan merhaba dostlarım. Bugün He is Coming oynayacağız. Oyun henüz erken erişimde. Çıkışını yapmadı ama şu anki haliyle bile gayet güzel. Bir ilk izlenim, inceleme şeklinde oyuna başlayabileceğimizi düşündüm. Oyun hikayesini anlatmayayım, zaten başladığımızda oyun gösteriyor hikayesinin, olayının ne olduğunu. Sonra da özet geçebiliriz. Uzun yıllar önce zaman unutulan bir çağda faniler ve iblisler birbirleriyle savaştı. Savaşın sebebi ise bir taç idi. Akla hayale sığmaz bir güce sahip sihirli bir eser. Taç, İblis Kralı'nın ellerinde düştüğünde diyarı karanlık kapladı ve insanlar onun hükmü altında acı çekti. Tüm umut tükenmişken yalnız bir kahraman ortaya çıktı. Bu şövalye İblis Kralı ile yüzleşti ve onu öldürdü. Toprak iyileşti. Barış yeniden geldi. Taç ise mühürlenip toprağın derinliklerine götürüldü. Nesiller geçtikçe taç efsanelere konu oldu. Fakat dünyanın unutulmuş karanlık köşelerinin derinliklerinde karanlık bir güç canlanıyordu. İblis Kralı elinde taç ile geri döndü ve bu sefer başka bir kahramanın ona baş kaldırmasına izin vermeyecekti. Hazır olsan da olmasan da o geliyor. Yukarıda bir gece gündüz döngüsü var. Bu bittiğinde burada gösterdikleri boss'la savaşacağız. Kara Şövalye. İlk savaşacağımız karakter bu. Tabi bu her zaman değişiyor. Bazen bir tane ağaç karakteri var galiba. Onunla da savaşabiliyoruz. Değişiyor. 3 tur sonra elit bir boss'la dövüşeceğiz. Bunlar da güçlü ama o kadar güçlü değiller. Zayıflıkları vesaire de var. O bayağı bir güçlü. Mesela Kara Şövalye'nin özelliği neymiş? Savaş başlangıcı Kara Şövalye'nin saldırısı oyuncunun saldırısından 2 fazla olur. Yani biz aslında bu düşmanla savaşacaksak saldırıyı düşük tutmamız lazım. Pasif hasarı arttırmamız lazım gibi bir şey anladım. Mesela build'leri de her zaman değiştirmemiz gerekecek. Onun haricinde sol tarafta canımız, saldırı gücümüz, zırhımız ve saldırı hızımız var. Bir de paramız var. Ve bize sopayla başladık maalesef. Ama mesela şu şekilde hareket edip sandık bulduğumuzda bize bunlardan bir tanesini seçme hakkı veriyor. Ben kalkanla başlayacağım açıkçası. Şu an 3 zırhımız arttı sizin de gördüğünüz gibi. Mesela her hareket ettiğimizde yukarıdaki zamanımız da azalıyor. O gelmeden güçlenmemiz gerekiyor. Mesela şu an burada bir deri eldiven alabiliriz. Canımızı arttırır. Ve bir kurtla dövüşeceğiz. Şurada hızları var. Mesela şunu yaparsak yavaşça bir bizim karakterimiz vuruyor, bir düşmanın karakteri vuruyor. Bu biraz daha auto battle dediğimiz bir sistemi var. Yani biz yetenek vesaire kullanmıyoruz. Karakterimizi build'ini geliştiriyoruz, otomatik saldırıyor. Mesela şurada bir tane sandık varmış. Yarasaya dövüşmeden sandığı alabiliriz. Mesela bu saldırı gücümüzü arttırmadan hasar verdiği için gayet güzel ama almayacağım.
Bu savunmasızken 3 can yeniliyormuş. Yani zırhımız kırılırsa can yeniliyor. Bu ise bomba. Savaş başlangıcı 2 sefer bir hasar veriyor. Yani yine saldırımızı arttırmadığı için bence güzel. Yarasayla dövüşmeyelim. Ayıyla dövüşelim direkt. Çünkü şuradaki sandığı istiyorum açıkçası. Gördüğünüz gibi bombalarımız çalıştı. Zırhını götürdü. Ayı güzel vurdu. Bizim zırhı komple yok etti. Ve ayıyı da kolayca yok etmiş olduk. Nedense düşmanlar çok tatlı çizmişler. <laughs> Saldırınca biraz üzülmüyor değilim. Mesela buradakilerin yerlerini falan da değiştirebiliyoruz. Mesela bunu buraya koyunca bu önce aktifleşiyor, sonra diğerleri aktifleşiyor. Şunu biraz hızlandırabiliriz. Şu anda da bir yarasayla dövüşüyoruz. Biraz önceki ayı tatlıyı da yarasa o kadar tatlı gelmedi açıkçası. Sandığımızı aldık. Ve kahraman kılıcı geldi. Şurada iki tane item aldım, fark etmişsinizdir. Bazen golemler var. Eğer ki o golemleri bulursak bu ikisini birleştirip daha güçlü bir item haline getirebiliyor. Ve bir demirhane bulduk. Mevcut kılıcımızı biraz daha güçlendirecek. Her vuruşta bir zırh mı elde edelim? Yoksa her vuruşta iki diken elde edip bir hasar mı alalım? Açıkçası hasar almak istemem. Diken de şey oluyor. Düşman size vurduğunda karşıya hasar veriyorsunuz. Zırh iyidir ya. Hasar almayı çok istemiyorum açıkçası. Ve gece olduğunda düşmanlar size doğru gelmeye başlıyor. Sabahları öyle bir problem yok ama. Mesela burada da bunlardan bir tanesini seçebiliriz ama slotumuz da olduğu için bir tane itemimizi çöpe atmamız gerekir. Bir de gece olduğunda şurada kamp görüyorsunuz. Oraya giderseniz hem canınız fulleniyor hem de geceyi direkt bitirebiliyorsunuz. Canımız şu an iyi olduğu için çok gerek yok gibi. Yarasaya da hızlıca saldırdık. Ve yok oldular. Burada da gözetleme kulesi var. Burada etrafı açıyor işte neler var vesaire. Daha hızlı görebiliyoruz. Yukarıya doğru gidebiliriz. Şu an hızlıca ayıyla da savaşıyoruz. Bunu biraz daha hızlandırabilirim ve ayı öldü. İşimize yarayan bir şey vermedi. Kalkanlı mızrak aslında bayağı iyi. Göstermek istediğim bir build var. Yapabilirsek. Onu göstermek istiyorum. Şu an gerek yok buna. Ayıyla da savaşalım. Ayıyı da hızlıca yok ettik. Şuradaki sandığı da alalım. Yeni istediğim bir şey çıkmadı. Açıkçası kahramanın çizmelerini arıyorum. Şu an kalkan ve kılıç var. Aramaya devam edelim aslında. Bir golem gelirse çok daha iyi olur. Kahramanın kalkanı. Kahramanın kalkanını alalım. Ve bir yarasayla daha dövüşeceğiz. Kazandık. Şu an gece olduğu için etrafı göstermedi ama sabah olduğunda etrafı tekrardan görmeye başlayacağız.
Dediğim gibi şu an etrafını net bir şekilde görüyoruz. Aslında şunu alırsam da bize golemin... Aa, şu da çok iyi. Bu da bize çok değerli eşya verebiliyor ama golemi tercih ederim. Bayağı bir uzakmış. Yavaş yavaş oraya gidebiliriz. Sandık. Yeni istediğim şey çıkmadı. Ayıyla da hızlı hızlı savaşıp geçebiliriz. Yarasayla da yenelim. Buradan da item alabiliyoruz. İşime çok yarayan bir şey gelmedi. Acaba yenilesem mi? Bir kere yenileyelim. Yeni işime yarayan bir şey gelmedi. Belki bomba olabilir. 6 zırh gayet iyi ama savunmasızken gerek yok. Ah, kahramanın çizmeleri. Şimdi bunu alıp buraya koyduğumda bir pasif yetenek oldu. Çünkü seti tamamladık. Şu an kahramanın dönüşü adında bir pasif yetenek almış olduk. 2 saldırı, 2 zırh, 2 saldırı hızı vermiş oldu. Yani 5 saldırımız var aslında. Saldırıyı bunda düşük tutmak lazımdı ama zırhımız çok olduğu için bir problem yaratacağını sanmıyorum. Hızlıca yarasayla da dövüşelim. Ve buraya goleme geldiğimizde şu iki tane kalkan aynısı olduğu için onları birleştirip daha güçlü bir kalkan vermiş oldu bize. Şunu alabiliriz. Çok işimize yarar. Şuradaki itemle şunu ya da şunu Ayaz verdiği için almayacağım. Çünkü Ayaz tamam. Zırhı bayağı fazla 8 ama bizim de saldırımızı azaltıyor. Gerçi biz bunu alırsak iki tane şeyle başlamış oluruz da yo. Bu önce 5'le başlıyoruz sonra azaltıyor. Bu işte savaş başlangıcında bizim saldırımız kaçsa ona göre veriyor. O zaman işe yaramaz. Mecbur onu almadık. Burada işimize yarayan bir şey çıkmadı. Şuna yetişebilsek güzel olurdu ama yetişemedik. O da bizim silahımızı güçlendiriyor. Şövalye böyle bir şey. Hasar verdik bir tane daha. Bizim bombamız patlıyor. Ve 7 saldırı kazandı. Ama zırhımız çok olduğu için bir problem yaratacağını sanmıyorum. Çok bayağı vurdu. Ama kazanacağız büyük ihtimalle. Kazandık. Çok zorlamadı. Zaten başta gelenler genelde çok zorlamıyor. Ayaz ısırığı Druid'i. Her vuruşta oyuncuya bir ayaz ver. Mesela bu bayağı bir kötü etkiler bize. Ama artık saldırı gücünde bir kısıtlama yapmayacağımız için kendimize saldırıyı arttırabiliriz. Şu an gayet iyi seviyede. Ve her düşmanı yendiğinizde 2 slot daha kazanıyorsunuz. Boss yendiğinizde daha doğrusu. Şu an bir tane golem bulduk. İyi. Belki şu itemlerden bir tanesini daha çiftlemeyi başarırsak goleme gelip şey yapabiliriz. Önce şuna gidelim. Şöyle gidelim. Şu aşağıya gidelim.
Ve kurt akşam olduğunda bizi gördüğü için bize doğru geldi. Acaba aynısını mı gösterecek? Ha, o da bayağı yakınmış. O zaman önce ona gidelim. Onlar çünkü bayağı önemli. Kurt da kolayca yendik. Şimdi saldırı da zırh alabiliriz. Zırh alacağım. Artık iki tane yağlama şeyini aldık. Burada ne alabiliriz? Et alacağım. Biraz can kazanalım. Burada alacağım bir şey yok. Aşağıya inebiliriz. Bu ise peri. Buna bir item verirseniz onun seviyesinde size başka bir item veriyor. Mesela şu an Safir Taç verdi. Canımızı azaltıyor ama 5 zırh veriyor. Hiç fena değil. Şurada mesela tüccarımız var. Örümcekli dövüştükten sonra onu alabiliriz. İstediğim bir şey çıkmadı. Yeniledim. Yine çıkmadı. 3 verip yeniledim. Yine güzel bir şey çıkmadı. Şunu ama yine de gerek yok. Gereksiz yere bir sürü para harcadık. Sağlık olsun. Ah, işte bunu arıyordum. Bunu şimdi buraya koyuyoruz. Gidip çizmeyi de şimdi ikileteceğiz. Gerek yok. Belki canımızı doldurabiliriz dedim de sabah oldu. Geç kaldık. Yine farklı bir yerden kamp şeyi buluruz. Bayağı bol çıkıyor çünkü. Yani özellikleri şimdi ikiye katlandı ve daha az yer kaplıyor. Yani bu da bizim fazladan bir item daha alabileceğimizi gösteriyor. Mesela deri yelek alabiliriz direkt. Çok güçlü bir item değil ama sıfırdan iyidir. Burada da istediğim çıkmadı. Şimdi bu şekilde ilerliyoruz. Aslında bir kalkan daha çıkarsa muhteşem olur da çizme çıktı. Çizme de fena değil. Çizmeyi de kullanabiliriz. Eğer ki iki tane altın item yaparsanız, altın itemleri birbirine birleştirirseniz elmasa dönüşüyor. Öyle güzel bir yönü var. Şimdi şurada da bir perimiz var. Bununla şunu birleştireyim. String küpe. Her iki vuruşta bir hız elde et. Fena değil. Önceki item de güzeldi ama bu da kötü değil. Şimdi şuraya gelip canımızı dolduracağız da galiba canavar çoktan geldi. Aynen, iki canımızı dolduralım ve düşman geldi. Direkt ikiye saldırımızı yaptık. Bunun zırhı bayağı fazlaymış. Hızlandıralım. Bize ayaz verdiği için giderek azalıyor her tur. Ve bitti. Tekrardan vurdu. Biz bunu aldık ya.
Aldık mı? Aldık. Bir an canımız azalmaya başlayınca açıkçası korkmadım değil. Buradan bunu aldık. Gidip kirpiyle dövüşelim. Kirpi de çok tatlı gözüküyor. <laughs> Yani bu nasıl İblis Kralı hizmet ediyor hiçbir fikrim yok. Yani bunlara saldırınca yarasa hariç insan kötü hissediyor. Hepsi çok tatlı çizmişler. Buna gerek yok. Bir sandık daha. Burada işimize yarayan bir şey yok. Ve varış noktası. Hızlı bir şekilde ışınlanabiliyoruz. Dinlenelim. Tüccarın yanına gidelim. İşimize yarayan bir şey var mı? Yok. Balta. Yok. Şu an kahraman build'i gayet güzel. Ve aşağıda o küreden tekrar gördüm galiba. Aynen. Hatta arada sırada şöyle bakmak faydalı olabilir. Onları kaçırmamak lazım. Şunu seçtim. Şu an o sandığın yanına gideceğiz. Bayağı güzel şeyler verebiliyor bazen. Bu da işimize yarayan bir şey yok. Şu sandığa da bakalım. Hiç yani hasar bile almadık artık. Gayet güzel bir build ile gidiyoruz. Keşke şurada bir çizmeye de kalkan çıksa çok güzel olur. Özellikle kalkan muhteşem olur da. İşte çıkmıyor. <laughs> Donmuş buz kılıcı. Bunu ilk defa gördüm. Savaşın 3 ay az elde et. Hasarı falan da fena değilmiş. Zırh kaybettiğin an bir hasar var. Yani 12 hasar falan direkt havadan verebiliyoruz. Canın %50'nin değerinin altında 8 zırh elde et. Çok iyi değilmiş de şu gayet iyi. Şununla parayı değiştirebilirim. Paraya o kadar ihtiyaç yok. Yarasayla da dövüştük. Ve şu an bir orman yiyesi gelecek. Bu bayağı güçlü bir şey yani. Yenebilir miyiz? Emin bile değilim. Yani bir kere falan yendim ya da yenemedim. <laughs> Hatırlamıyorum bile, o kadar güçlü. Şu an şu yarasayla da dövüşelim. Yine istediğimiz çıkmadı. Yine yok. Yine yok. Ve para bitti. Tekrardan dövüştük. Bu mücevher kutusunda mücevher çıkıyor. Yani haliyle. Ya çok güzel bir şey çıkmadı açıkçası. Şu fena değilmiş. Gerek yok. Yine istediğim çıkmadı. Ve zamanımız da azalıyor. Yani şu an itemi bulsak bile yetişebilecek miyim emin değilim. Bulduk dememle beraber. Bizim şeyimiz neredeydi? Golemimiz. Ya biraz önce gördüm golemin. Nereye kayboldu bu? Golem, golem, golem. Şu an buraya ışınlandık. Yukarıda bir tane golemi gördüm. Yetişebilirsem gideceğim oraya ama yetişebileceğimi hiç sanmıyorum ve yetişemedik. Artık olduğu kadar bayağı bir zırhımız var.
Yani 7 hasar vuruyor. <laughs> Bayağı fazla. Biraz hızlandıralım. Şu an bunu dövebildiğimize bakmayın. Zırhımız bitince bayağı o bizi dövecek. Başladı da. İki kere daha vurursa öldük. Ve öldük. Ve her bitirdiğinizde roguelike yapısı olduğundan dolayı size böyle itemler açılıyor. Mesela şu an Maytap kemeri gelmiş, 4 sefer bir hasar verir savunmasızken. Demirgül, boynuzlu miğfer. Belki bir yere diken kombosu falan da yapabiliriz ya da hız kombosu. Bu item çok güçlü. Sınırsız bir şekilde arttırıyorsunuz saldırınızı. 2, 2, 4 falan diye. Ne kadar çok o itemden alırsanız birleşiyor. Yani şu an bu şekilde yeni oyun deyip başlayabiliyorsunuz. Ama bugünlük bu kadar yeter. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır. İsterseniz bunu seyri de yapabiliriz ama oyunun çıkışını beklemek bana daha mantıklı geliyor. Yine tabii size bağlı. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar ve mutluluklar.